Hak dostum hak! Suhenzazı gülistanı nezaket, nihanı goncayı bağ zerafet. Edem yarana huzur içinde hoş bir hikayet, söyledikçe cümleye verir letafet. Edelim meclise bir kıssa beyan, kıssadan hisse ala arif olur. Vakti evvelde şehri Ramazan'da bir pire acuz şehre gelmiş. Derviş mi desen değil, meczup mu desen değil. Kimestenin bilmediği bir garip pirmiş. Şehrin meydanına varanda Ramazan! Ramazan diye bağırmaya başlamış. Ramazan da Ramazan, Ramazan da Ramazan dermiş de başka bir şey demezmiş. Ahaliden bir adam yaklaşmış. Yahu kimdir bu Ramazan bey baba? Evladın mıdır, torunun mudur diye sual eden de bizim piri fani şöyle bir bakmış adama, yok anam demiş. Pir piri fani ama yaman, biraz aksi, biraz celalli, çetin biriymiş. Yahu Ramazan Bey'i ünleriz ya, duymaz mısınız? Kulaklarına baktırıver hekime efendi, yoksa kalbine mi demeliydim demiş. Adam dahi ahali bu pir ne der, deli mi divane mi diye düşünürken pir başlamış anlatmaya. Ramazan gelende şehre dahi cümle aleme bir rahmet iner. O rahmet ki yer ve göğün şölenidir. Bu rahmet ki sokaklara, meydanlara, dahi gönüllere usul usul iner. Bir meltem yeri letafetiyle her bir yeri pür pak eder. Sadaka taşlarını doldurur.
Yüzleri güldürür, mahyaları ihya eder. O rahmet ki herkes payesini alır. Kimi pişmanlık ile, kimi tefekkür, tevbe ile. Kimi ikram, neşe ve hediye ile. Bu yerde dahi gökte olanın şölenidir.
Allahu Ekber.
Yer ve göğün aynı safta bir araya gelip tevhid olmasıdır.
Allahu Ekber.
Ol Rahman, ol Rahim olanın önünde secdeye varmasıdır.
Allahu Ekber.
Bu saadet ile bir sabiye giydirilen rahmet libasıdır.
Pek güzel oldu.
Bayramı dahi cihanı renklendirecek, ihya edecek arife çiçekleridir. İşte bundan sebep Ramazan, Ramazan diye ünlerim ki ayık olasınız. Nasıl muazzam bir aya girdiğimizi bilesiniz. Dahi her sene bu rahmet ayını Ramazan, Ramazan diye hasretle anasınız demiş ve yine Ramazan, Ramazan deyip gözden ırak olmuş. Ey temaşageran, dilimizi de dolanan ama kalbimizi de anlatan, dinlemeyi bilen isen bu senin hikayendir. İmdi sakiye muhabbet kalmaz baki, baki kalan bu kubbede hoş bir sedaymış. Her ne kadar hata ettik ise affola.
Allah razı olsun. Ağzına sağlık.